Sayın İl Milli Eğitim Müdür Yardımcım, kıymetli öğretmenlerimiz, sevgili öğrencilerimiz, Ticaret İl Müdürlüğümüz adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Arkadaşlar, girişimcilik eğitimi bireylere kendi işini kurmaları ve yönetmeleri için gerekli olan bilgi, beceri ve tutumu kazandırmayı amaçlayan bir eğitim programıdır. Bu tür eğitimlerde amaç katılımcılara yalnızca iş kurma becerileri kazandırmak değil, aynı zamanda inovasyon, problem çözme, liderlik ve yeteneklerini de geliştirmektir. Eğitimler genellikle teorik bilgiyi pratiğe dönüştürebilmek için projeler ve vaka çalışmalarını içerir. Bu eğitim girişimcilerin karşılaşabilecekleri zorlukları anlamalarına, yaratıcı çözümler üretmelerine ve sürdürülebilir bir iş modeli geliştirmelerine yardımcı olur. Arkadaşlar, bizler bu tür eğitimlerde Ticaret Bakanlığımızın görev alanında olan hibe desteklerini, kredi kefalet kooperatiflerinden hazine destekli kredileri anlatacağız.